Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey şey e, pizzacı dükkanında çalışıyoruz. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Ne neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey diyor. Evet olur. Una bir de kendi çöplüğümde diyor. Una mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Tamam yapalım. En iyi diyor. Bu ne? Tamam yaparım ben o pizzayı şimdi.
Tina Turner'la yan yana koy, o küçük ya.
Malzeme.
Evet. Çok güçlü sesi.
Tina Turner'ın yani Tina Turner da çok iyi.
Evet, ay elli sekiz liramız var. Arkadaşlar elli sekiz liramız var.
Ama onun sesi daha güzel renk olarak.
elli yedi liramız kaldı. Birazcık da peynir sürelim. Malzemeleri fazla koyma diyor. Fırını yak. Dun dun dun.
Salaklar da
Pizzacım hem de benim altı dilimlik pizzamız arkadaşlar hazır. Canı çekenler bu videoyu izlemesin.
Para eli koyalım şunu koy.
Çünkü bir pizzacıyız. Pizza, mozzarella pizza.
Sen
Mükemmel.
otuz bin lira işte.
Hayatımda gördüğüm en kötü pizzamız sensin kötü pizzacı. Asla usta fırıncı olamayacaksın ha diyor. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirsiniz harika olur diyor. Tamam diyeyim. Bu değil, alt dilim. Müşteri memnuniyeti var arkadaşlar. Yani hemen olmamız lazım. Sos ve peynirli altı dilimli az önceki kötü pizzacı yaptığımız gibi. Peynirli pizza tarifi açılmış. Birazcık da sos dökelim. Peynirli pizza tarifi açılmış gördüğünüz gibi. Birazcık daha sos, tamam.
Arjantin'e gidersek onu dinlemeye gidelim.
Şimdi arkadaşlar bölelim.
Bir yerde sahne alıyor mesela.
Önce burayı dinleyelim de bakalım dinleriz.
Gel buraya.
Nerede?
Burayı.
Sana vereyim pizzanı. Hayatımda geri kalanında yiyeceğim hiç pizza bu kadar iyi olmayacak dedi. Sevdi pizzamızı.
Burayı nasıl söylemiş bir onu da yazsana.
Her şeyi nasıl giriyor basit tutalım. Ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına veririm. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Normal bildiğin hamur istiyor adam sadece.
Burayı da söylemiş ya.
Söylüyor işte.
Burayı.
Hatta kesme diyor.
Ha burayı mı söylemiş?
Burayı da söylemiş.
Ben nerede?
Evet yaz çıktı işte onu merak ettim.
Al.
Nerede?
Yaz burayı.
Öyle değişecek.
Burayı ne yapalım? Diyeceğim söylesene ya.
Tam olacak. Selam, bir peynirli pizza lütfen.
Niye sesi?
Kesmeyi unutma.
Sesi yok mu?
Bir bakalım merak ettim.
Bir peynirli pizza. Malzeme malzeme satın alıyoruz arkadaşlar sürekli. Ne fırınımız da güzel.
Çekmem lazım.
Arkadaşlar hızlı olalım. Gün batmak üzere şu anda. Birinci günümüz işimizde. Yani en güzel pizzası diyor. Kes. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tamam. Atil Dünya ve sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar.
Değil.
Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir meypat. Meypat da ne arkadaşlar ya.
Y değil Y.
Neyse, bunun da dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin.
B.
Keyfini çıkar. En içten dileklerimize D P D.
Direkt çıktı.
A D P D telefonmuş. İyi günler. Belki öğle aramda pizza için uğrarım. Bakalım. Caddenin karşısındaki rakip. Sonra başka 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 rakiplerimiz olacak arkadaşlar.
Akustikte söylemiş.
Şu anda bu rakip. Bir de buraya bakalım. Burada görevler var. Buradan para kazanabiliyormuşuz. Buradan da beş T L. Burada görev yapabiliyormuşuz. Bu meypat harikaymış. Arkadaşlar tamam dedim. Pizzacımızı kapatıyoruz. Close. kırk dört T L kazanmışız. Bahşişler altı T L.
Ters döndü Michael Jackson.
Yay, mükemmel gün. dört düzey mi? Arkadaşlar kendi hesabımda dört düzeye geçtim şu anda. Para iadesi on bir T L zarara uğramışız. Toplam kar otuz sekiz T L doksan beş kuruş. Yes arkadaşlar, yeni bir malzeme aldık arkadaşlar. Pizzaren pizza pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız? Ve bunun suçlusu kim? Sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Bahar vakti geldi. Fırıncılar çiçekler açıyor. Pizzalar pişiriyor. Evet, bahar şu anda arkadaşlar. yirmi sekiz May- Mart. Ve gittiğimiz her yerde tavşanlar zıplıyor. Ancak son zamanlarda şehrin dört bir yanında özel yumurtaların ortaya çıktığına dair haberler almaktadır. Bu gizli ikramlar için gözünüzü dört açın diyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel, yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyorsunuz. Her nerede yaşanıyorsa ve yaş yaşatılıyor, yaşanıyor ve Yorsa iyi pizza ve güzel pizza. Bizim iyi ve güzel pizzamız var arkadaşlar. Şimdi yeni malzeme sucuğumuz geldi. Yok on yok on üç T L vermek istemiyorum ben. Güzel. Elmaslarımızı da aldık. Peynirli pizzalar iyi güzel. De benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın diyor.
Pırlanta var yok.
İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucuğum var benim artık. Sucuğum var. Hem de bedava. Sucuklu, sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim. Bebe dilimleri görmek istemiyorum. Sensin bebe. Arkadaşlar, sosu kendi koyuyor. Sosu ben koymuyorum. Yani ben koyuyorum. Sosu biz koyuyoruz. Ya, ya vallahi sucuk düzenini ben şimdi nasıl ezberleyeyim? Neyse, güzel bir pizza yapabildim. yedi liraya hızlandıralım. Zaten fırınımızın hıza ihtiyacı var bugün. altı dilimi. Ben böyle bebe dilimleri istemedi bizden. Böyle bebe dilimleri istemedi arkadaşlar. Yeni tarif keşfedildi. Sucuklu. Arkadaşlar, sucuklu tarifimiz hayırlı olsun. Burada da sucuğumuz var. Birazcık da soslayayım şu, şu peynirli pizzayı ve sucuklu pizzayı. Tamam, yeni tarifimiz. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Aa. Sensin aa. Beş siparişi. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın?
Bambaşka bir ses.
Bu arada iyi pizza güzel pizzanın serisinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi kanalımın bir yüz abone olmasını istiyorum. Vallahi sadece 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 elli altı abone kaldı arkadaşlar. elli altı abone daha olun, yüz abone olalım. Bir de Beşiktaşlar abone olsun, Fenerbahçeliler like atsın, Galatasaraylılar da yorumlara yazsın, say- sayımızı bilelim.
Şu anda bunu, şu anda bunu yorum yazın diye neyse. Yorum yazın diye söyledim yani. Yani yani öğrenmek istiyorum. Yani sana ne diyebilirsiniz ama yani yazabilirsiniz yorumlara. Yazmak istiyorsanız sana ne de demeyin lütfen. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Sos olmayan bir peynirli pizza dedi. Asla sos koymayacağız. Sadece peynir dedi. Kenarlara da geldim. Yani yedi T L'miz gitti hızdan. Al kestirdim. Kestireyim. Sadece peynir istedi. Sen nasıl bir güzelliksin. Bu şahane pizza için teşekkür ederim dedi ve gitti. Git sen. Ya kolun mu yok senin efendi? Selam, bana bir pizza lütfen. Ne, neyle? Ne nasıl isterim bilmiyorum. Doğru, aşık mıyım? Neyim? Sucuklu olsun, sos peynir ve sucuk diyor. E bir peynirli pizzayı söylemedin sen de. Direkt söyleseydin. Önce nasıl olduğunu tarif eder insan arkadaşlar ya. Şöyle pizzamızı yapıyoruz. Pizzamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi kesme işlemine geçelim. Kestik arkadaşlar ve
Demin bu çıkmış.
pizzamızı veriyoruz. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığımı hatırla diyor. Hatırla mı dedi, göremedim. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun?
Okuyamıyorsunuz işte.
Evet, düşünemiyorum. Ve hanımefendinin pizzasını hazırlıyoruz arkadaşlar.
Telefon sıkıysa dört
Ama bir daha okuyayım bu kadar
Bu arada abone olup like atın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya iki sucuğu ard arda koydum ya. Kızmazsın değil mi? Kızmazsın değil mi? Kızmaz inşallah arkadaşlar. Kızmaz, kızmaz inşallah veriyor. Daha iyisine olma, olamazdı. Teşekkür ederim diyor. Görev. Görev. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Lemle iki peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini de sekiz dilime böl. Tamam. İki peynirli pizza.
Bir tane sipariş edebilirsiniz tabi hanımefendi.
Bir de ağzına mikrofondan kaçırıyor. Ona rağmen nasıl çekiyor ya?
Arkadaşlar iki pizza yapmamız gerekiyor. Bu da ikinci pizza. Of. Birisini yanlış böldüm ama ona da bebekçiğine verirsin artık. Hadi. Keşke bu pizza hiç bitmese.
Britney'le hangi şarkıyı söylemiş bilmiyorum.
Çok sevdi pizzamızı arkadaşlar.
Kim?
Başa insene. Hı. Ha, The Way You Make Me Feel'i söylüyor.
Mutlu müşteri bir.
Bak bir dinleyebilir
Kazı başarım kazandık arkadaşlar. otuz altı. Yes. Burada yeni malzeme bir gün açmak için birçok gün daha oyna. Bir daha. Da yeni gelenler var. Almak istiyorsan al diyor. Vallahi burada open işaretleri falan. Salar, neon, neon perdeleri.
Britney'nin hiçbir sesi yok da onun için merak
Birazcık arkadaşlar genişletelim buraları.
Britney'in şey çok güzel taklidi ya.
Zemin. Zeminimiz mavi olsun.
Şu tiyatro fragmanını oynayan kız var ya. Neydi onun adı?
Arkadaşlar.
Neydi o kızın adı?
Tavanda ışık.
Anne Hathaway.
Şu süs mutfak.
Çok güzel taklidini yapıyor.
Pizza kutusu. Masa. Kesici. Altın fırın iki yüz T L'ymiş. Neyse. Mor baloncuk, mavi baloncuk, İtalyan baloncuk, basit baloncuk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bugün gördüğünüz gibi iki tane pizza yaptık. Bir tanesi peynirli, bir tanesi ise sucuklu. Bunlara sos dökeyim. Şimdi arkadaşlar başka da başka şimdi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.